Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Ocak, Rasim Özdenören. Yağmur yağmış, topraklar ıslak, kavak ağaçları, toprak rengi yapraklar, tekerlerin altından ıslak çıtırtıları duyuluyor. Güz. Gene böyle bir günde miydi? Eksilmiş, bitmiş olan neydi acaba? İçimi burkan neydi? Kırmızı biber tarlaları çoktan kaldırılmış. Gecikmiş bir mevsim. Oysa öbek öbek kırmızı alancıklar oluşturulurdu yamaçlarda. Engin bir poyraz sağanağı altında şimdi. Kıraç tepeler arınmış, pırıldayan molozlar. Evde neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ama neydi bu eksilmiş olan? Buralarda olup da gene de kendisi olmayan, tanıdığımı bildiğim ama gene de o bildiğim şeyler, yani o taş, tümsek, o kamburluk, kendisi olarak durmayan taş, arınmışlık, poyraz yosunu, kentlerin sütlü memeleri dağlar, olmayan o şeyler, eksilmiş olan neydi? Damların kerpiç bacalarından dumanlar tütüyor, Poyraz'da oraya buraya savruluyor. Göğe ağmış ulu kanatlı güvercinler halindeki yamaçlar, kül renginde, tüyleri kıpır kıpır. Tarifsiz bir keder var bu çırpınışta. Asılmış bir adamın etekleri savrulurcasına. Ocakların yanmaya başladığı vakittir. Eşekçiler daha sık görünmeye başlamıştır sokak aralarında. Bir eşek yükü oduna dünyanın parasını isterler. Bizim evin ocağında tuğla ısıtıyorlardır. Islak güz havalarında belinin ağrıları azar babamın. Dere kenarındaki kavak ağaçları eksiksiz duruyordu. Su gözündeki salkım söğüt, yıpranmış dut ağacı, gövdesine kanlı yürek resimleri kazırdık. Dutun kararmış yaprakları arasındaki serçeler. Hiç ölmezler mi? Çünkü ne zaman görsem hep aynı serçeler. Onların ötüşleri, komşunun duvarına dayalı dam merdiveni, yıllardır yerinden kıpırdatılmamış sanki. Boz yaprakların üzerine birikmiş su damlacıkları rüzgarın sallamasıyla yüzüme düşüyor. Şoför tanıdık biri olmalıydı ama çıkartamamıştım. Mahalle arkadaşlarımızdan şoförlüğe heveslenen bir Haydar vardı. Belki de oydu. O muydu? Kapkara bıyıkları özenle düzeltilmiş, saçları yağlanmış. John Wayne gibi yürürdü. Arabanın geçtiği yollar şimdi asfalt. Haydar gideceğim yeri sormadığı halde taksiyi kestirme yollardan sürüyordu. Bu Haydar o mu? Sonbaharın ilk yağmuru olmalıydı bu. Bir yerlerden, belki eskimiş evlerin aralarından, sessizliklerden, olmayan fenerlerin ışıklarından, olmayan sokaklardan, bitki solumlamalarından, dünyanın dönüşünden, kış günlerinden, altımıza serdiğimiz savanlardan, horoz tüylerinden, patlamış kabarcıklardan, işte böyle bir yerlerden kurumuş, sarmaşık, hanım eli kokuları yayılıyordu.
Eski bahçelerimizden, çocukluğumuzun ne denli bahçeleriydi onlar, boy vermeyen yeni dünya ve limon ağaçlarıyla ve dökülmüş, sasımış gazelleriyle yayılırdı bu koku. Bir şeyler vardı bu işin içinde ama ne? Özlenecek şey miydi bu kepazelik? Kapının halkasına vuruyorum. Halkanın vurulduğu yer oyulmuş, erimiş. Aslında kapıyı omuzlayıp açabilirim ama bunca ayrılıktan sonra içime sinen o garipliği, yabansılığı, kendi evime, babama, anama, evdeki herkese karşı gelişmiş o tuhaf utangaçlığı silkip atamıyorum. Kapı açılıncaya kadar toparlanmalıyım, kendimi yatıştırmalıyım. Oysa beni beklediklerini, kapının önündeki taksinin sesi daha duyulur duyulmaz beni gördüklerini, şoförü, taksinin sahibinin kim olduğunu bile tanıdıklarını biliyorum. Her zaman olduğu gibi ayazlığın kafesinden seyredilmiştir bunlar. Kapının arkasından ayazlığın trabzanına bağlı ipin çekilmesini bekliyorum yukarıdan. İp çekiliyor. İpin ucunda bacım, merdiven sahanlığından eğilmiş bakıyor. Kapıda beni görünce birkaç basamak inip bekliyor. Sevecen bir sesle "Hoş geldin" diyor. İşte o sırada keskin bir bebek vıyaklaması işitiliyor. Oğlum. Hoş bulduk oğlum diyorum içimden. Hoş bulduk, sen de hoş gelmişsin. Merdiven başında bir an karşı karşıya kalıyoruz bacımla. Diyecek bir şey bulamamanın sıkıntısıyla. Biraz süzülmüş mü ne? İğreti bir gülümseme yerleşiyor yüzümüze. Ayakkabılarımı çıkartıyorum sahanlıkta. Bacım hizmet etmeye alışmış bir kadınlıkta çifteleyip öteki ayakkabıların yanına bırakıyor benimkini de. Ah, ne kadar beceriksizim böyle durumlarda. Haydi bir şeyler söyle, konuş. İyi misin diyorum sadece. Ayakkabımı silmeye aldığı çaput elinde öyle durarak aydınlık bir yüzle aşağıdan yukarı bakıyor bana. İyiyim ya. Bu ayazlıkta ne kadar çok konuşurduk, ne kadar gizli saklı yerleri vardı. Komşu çocukları geldiğinde saklambaç oynardık. Şimdi aşağıda taşlığa atılmış o taksi kanepesinin altına nasıl sığardım? Eniştem burada mı? Diyorum. Akşam gelir diyor bacım. Seni soruyordu o da. İşte anam. Çenesinin altındaki derisi sarkmış, buruşmuş. Elini öpüyorum. İlkin çekinerek kucaklıyor beni, sonra kollarını belime sarıyor. İçini çekerken hıçkırdığını duyuyorum. Anan ölsün, anan ölsün diye mırıldanıyor. Düşümde gördüydüm ama gecikince sözünü bitiremiyor. Hadi içeri girin diyor bacım. Soğukta, babam içeride. Odanın kapısı açılır açılmaz ekşimiş, bayatlamış bir ter kokusu dolduruyor genzimi. Sidik ve toprak kokusu. Oğlanın bezlerini soba borusuna yerleştirilmiş askılara asmışlar. Ama onu göremiyorum. Anası köşede sırtını dönmüş emziriyor. Tülbendinin ucunu ağzına sıkıştırmış, başını yarım çevirip bakıyor. Bir an, kısacık bir an göz göze geliyoruz. Bu merhaba demek. Görmemişim gibi yaparak babama yöneliyorum. Babam yatakta. Yorganını dizlerine dolamış oturuyor. Diz çöküp iki elimle kurumuş nasırlı elini yakalıyorum. Karşı koymadan uzatıyor.
Allah razı olsun, berhudar ol. Hepsi bu kadar. Bütün tören bundan ibaret. Demek buydu babam. O hırçın, uslanmaz adam. Yıllar, un ufak edilen her şey, kırılıp dökülen, eskiyen, yitip giden. Dedem sağdı daha. Babam bir gün beni döverken üstüne gelmişti. Ulan sen de erkek oldun da çocuk mu dövüyorsun diye çıkıştıydı. Sıcak bir yaz öğlesiydi galiba. Babam avluda kan ter içinde eşeğin semerini onarmaya durmuştu. Anamdan biz istiyor, bal mumu istiyor, çiriş istiyor, çuvaldız istiyor, bağırıp çağırıyordu. Eşeğin semeri önünde öfkeyle orasını burasını çekiştiriyor, sökülmüş yerlerinden dışarı fırlamış kamışları tıkmaya, semeri onarmaya çalışıyordu. Kınapları mumlarken neye kızıp köpürdüğünü bilmiyorduk. Bunu hiçbir zaman bilemezdik. Kimi zaman bizi, yani çocuklarını sevesi tuttuğunda bile sövüp sayardı. Öyle bir adamdı işte. Bayram akşamları bize kundura getirirdi. Getirdiği kunduralar ölçüyle alınmış gibi uyardı ayaklarımıza. Bir kez olsun değiştirme gereğini duyduğumuzu anımsamam. Bu işi nasıl becerebildiğine hala şaşarım. 6 kardeştik, 3 kız, 3 oğlan. 2 de ölmüş kardeşimiz varmış. Ben onları bilmem. Bir gün kapıya birileri gelmiş, ne iş içinse evin horantasını soruyorlardı. Sıra çocuklara gelince babam 3 çocuk diyerek sadece oğlanların adını sayınca kapı komşumuz 3 değil 6 çocuğun var senin Bekir Efendi diye babamı uyarmış. Babam da şaşkın, ha kızlar da mı dahil diye bir şey gevelemişti. Komşu dayıya ters ters bakmasından bu işe bozulduğunu anlamıştım. Oysa kızlarını oğullarından daha çok severdi. Fortlarından birbirine bağlanmış kunduraları çift çift heybeden çıkartırken hangimizin kundurası elindeyse ona giy lan şunu deyyus derdi. Bizi severken kullandığı kelimelerdi bunlar. Lan deyyus lafını duyunca neredeyse şımarırdık. Kınnabın bir ucunu dişlerinin arasına sıkıştırmış, çemreli kollarından mavi kara damarları kabarmış, hırsla kınnabı mumluyordu. Eşeğin semerini onaracaktı. Böyle bir şey işte. Sobanın üstündeki ibrik fıkırdıyor. Eskiden de ocağın üstünde hep su kabı dururdu. Ocak yok şimdi. Eve bu üst katı çıkınca ocak aşağıda, dükkanın deposu olarak kullanılan yerde kalmış. Ben yokken olmuş bunlar. Oğlan hala homur homur anasının memesini çekiştiriyor. Adını ne kodular acaba? O yana dönüp bakmıyorum. Odada bir başına onun ağız şapırtıları duyuluyor. Bacım mangala ateş çekiyor sobadan. Çaydanlığı küle sürüyor. Çevresine köz parçacıklarını yığıyor. Bir anda anımsamış gibi aç mısın diye soruyor. Başını çevirip bana bakıyor. Hayır anlamında başımı sallıyorum. Açsan diye üsteliyor. Yok değilim. Sözleri duyulur duyulmaz dökülüyor dudaklarımdan. Bu sözle birlikte bir şeyler de dökülüyor odanın ortalık yerlerine, şuraya, buraya. Demek babam hastaymış. Duyurmamışlar bana. Konuşma arasında damı Halil aktardı diyor. Bıldır da o geldiydi. Halil? Kim bu Halil? Çıkartamıyorum ama sormuyorum da. Sorsam belki de bir araba laf işiteceğim. Ne çabuk unutmuşmuşum, yok tosbağa kabuğundan çıkmış da falan.
Elinden gelir bu işler diyorum. Ben bunu deyince de tuhaf tuhaf bakıyor bana babam ama ses etmiyor. Bizimki çocuğu beşiğe koymaya yelteniyor. Karnı doydu, işi bitti demek. Daha beşiğe getirmeden babam sesleniyor. Uyumadıysa getir kızım. Babamın kucağında böyle çocuk, hele bir bebek sevdiğini hiç görmemiştim. Çocuklardan onun kadar uzak duran adam az görülmüştür. Bizimki tülbendinin ucu hep dudaklarının arasına sıkıştırılmış olarak bebeği uzatıyor. Kadir diye sesleniyor babam. Sonra heceleri ayırıp uzatarak Abdülkadir. Kucağına alıyor bebeği. Anlıyorum, bebeği bana göstermek için yapıyor bunu. Söyleyecek başka söz bulamadığı için olacak. Abdülkadir, Abdülkadir deyip duruyor. Küçük parmağını bebeğin dudağına değdirerek. Dedemin adı, onun adını koymuşlar. Sonra parmağını ağzına sokuyor bebeğin. Dudaklar aranarak emmeye savaşıyor bu kurumuş parmağı. Vay namussuz diyor babam. Sonra başını kaldırmadan sütünü bol ver gelin diyor. Esirgeme, temeli sağlam olsun. Çenesizlik etme diyor anam. Ver artık. Bebeği alıyor. Bebek şimdi onun kucağında. Odanın ortasında bir tuhaf şaşkınlıkla dikilip kalmış anam. Adı sahibine benziyor diyor. Başında hiç saç yok oğlanın. Tek bir tel bile. Tüm kabak. Görmeyen gözlerini açıyor bir an. Kaşları öyle çatılmış, yüzü öyle asık, azgın. Acaba neler görüyor? Ulan diye seslenmemek, kucağıma almamak için zor tutuyorum kendimi. Günde 16, belki 20 saat uyuyor deyyus, diyor babam. Bu söz asılıp kalıyor ortalık yerde. Çaylarımızı içerken neden sonra kendim ördüğüm mapushane işi boncuk tesbihleri, para kesesini, tütün tabakası muhafazasını, boncuk yılanları çıkartıyorum cebimden. Keseyi babama veriyorum. Elinde evirip çeviriyor. Bunlarla mı uğraştın diyor yüzünü buruşturarak. Ses etmiyorum. Halıcılık ne öğrenseydin bari diye sürdürüyor. Başlamayın gene diyor anam. Sonra bana dönüyor. Git elini yüzünü yıka, üstünü değiştir. Sofaya çıkıyorum, sağanak kesilmiş. Rüzgar incelmiş yağmuru savuruyor çinko saçakların üstünden. Gözüm birden sofanın duvarına asılmış, üstünde Kabe resmi olan babamın haçtan getirdiği halıya takılıyor. Yeri değişmemiş. Yüzümü yıkamak için banyo olarak kullandığımız bölmece geçiyorum. Bölmeciğin önünde karım elinde havlu bekliyor. Ben çıkınca havluyu uzatıyor. Kimsenin işitmesini istemediği bir sesle hayın diye mırıldanıyor. Bu bir özlem mi, sitem mi, geç kalmış bir merhaba mı, nedir bir türlü kestiremiyorum. Yüzüne bakıp kalıyorum öylece, dalgın dalgın.